Rojava'da şu anda gerçekten eşit, özgür ve kadınların da toplumsal yaşamda eşit, özgür yaşaması anlayışına ağır bir saldırı var. Üstelik bu saldırı inanılmaz bir koalisyonla yürüyor ne yazık ki. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bu saldırıları meşrulaştıran, hatta alan açan bir politika üretiyor. Ama biz ta iki bin on dörtten biliyoruz o coğrafyada eşit özgür yaşam mücadelesi, o direniş bitmeyecek. Ama en önemlisi bu direnişin yalnız kalmaması için uluslararası dayanışma da çok önemli. Şimdi burada yaptığımız gibi her yerde gerçekten eşit özgür bir yaşamın mümkün olduğunu gösterecek bir direniş hattı örmekle yükümlüyüz. Çünkü biz biliyoruz ki emperyalistler, kapitalistler kendi çıkarları doğrultusunda her an her şeyi yapabilme gücüne sahipler. Ama onların gücü karşısında hem kadınların mücadelesi, yüzyıllardır süren mücadele var. Bu topraklarda eşit özgür bir yaşam için kadınların direnişi ise hem feminist hareket, hem kadın hareketi, hem Kürt özgürlük hareketinden kadınlar olarak biz birlikte mücadelenin önemini biliyoruz ve bu dayanışmayı kalıcı hale getirmek ve kazanımla sonuçlandırmak için elimizden geleni yapacağız. Rojava'da direnen halklarla, direnen kadınlarla mücadelemizin ortak olduğunun altını bir kez daha çiziyoruz.
Barış süreci sürdürdüğünü söyleyen, kardeşlikten bahseden bir devlet aklı var. Bu devlet aklı maalesef bütün bu saldırı süreçlerinin arkasında. Türkiye devletinin yönlendirmesiyle, Colani'ye akıl vermesiyle, Hakan Fidan'ın o ülke senin, bu ülke benim Colani'nin peşinde gezinmesiyle örüldü. Ee, Beştepe'nin bilgisiyle örüldü bu süreç. Kimse kimseyi kandırmıyor, kandıramaz. Biz bunların hepsini okuyoruz. Ama bu e, çok dar bir görüşlülüktür. Kendi topraklarındaki huzura kurşun sıkmaktır. Sürece kurşun sıkmaktır. Bence e, itidalli ve akıllı davranmaları gerekiyor. Bilmiyorum çıkacak mı devlet kadından böyle akıllı bir davranış. Bizim için Rojava bir e, cennettir. Rojava bir örnektir. Devrim kadın devrimidir. Bizim için, bütün dünya devrimciler için, halkları için bir örnektir. Hepimiz Rojava'nın arkasındayız. Asla yalnız değildir. Bu sürecin de evet böyle sokaklarda hep takipçisi olacağız. Her yerde sesimizi çıkaracağız. Bizi duyana kadar, görene kadar. Bizi duymak ve görmek zorundalar. Kendi kısır siyasi politikalarını, sonuçlarını bütün bu Türkiye halklarına kabul ettiremeyecekler. Bunun bedelini de ödeyecekler.
Anneler barış istiyorlar. Anneler çocuklarımız ölmesin istiyoruz. Orada bir katliam var.
Sessiz duran insan insan değildir. Sesini çıkarmayan insan insan değildir. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bir anne olarak. Orada çocuklarımız ölürken biz evde rahat oturamayız. O katliam onlara olduysa yarın bize de olacak. Ne olur ses çıksın, sesimizi çıkaralım. Biz barış için, adalet için buradayız. Kötülüğe ortak olmayalım. Onurlu bir barışız, kalıcı bir barış istiyoruz. Oğlu sessiz kalmayla olmuyor. Onurlu barış demek ne demek? Silahların susması demek. P K K bıraktı silahı. Kimden ne, kimseden ses çıkmıyor. Devletten neden ses çıkmıyor? Devlet niye sesini çıkarmıyor? Terörist diyorlar. Biz bu teröristliği de kabul etmiyoruz. Biz terörist değiliz, biz anneyiz. Hiçbir teröristliğe kabul etmiyoruz.
Kadın devrimine dair kazanımlarımıza göz dikilmiş durumda. Çetelerle kadınların özgürlüğünü kısıtlamaya çalışıyorlar. E, tüm haklarımızı geri almaya çalışıyorlar. E, Rojava'daki kadın kurum, kadın adalet kurumlarına dönük saldırılar var. E, burada devletin işbirliğini görüyoruz. En son öğrenci eyleminde de tutuklamalar gerçekleşti. Burada tutuklamaları işbirliği olarak yorumlamamız gerekiyor. Emperyalizm üçüncü Savaş, üçüncü Dünya Savaşı'nı bekliyor artık. Kar maksimizasyonunu bitirdiler ve e, ezilen halkların üstünde daha da büyük üstünlük kurmaya çalışıyorlar. Burada dijital şiddeti görüyoruz, tüm teknolojik araçları, onaylı nefret suçlarını, bilimsel örgütlenmeleri görüyoruz. E, yeni bir savaşa hazırlanılıyor.
Türkiye'deki bir kısım basını zaten izlemiyoruz artık. İzlenmemesi de gerekiyor hatta, çünkü e, tamamen manipülatif bilgilerle e, oradaki katliamı öven, yücelten e, haberler yayınlanıyor. Ama oysa bu halk biliyor ki e, daha önce IŞİD'e karşı savaşan kadınların, halkın direnişi var orada. E, biz de aslında bugün onun için buradayız. Bu direnişe destek olmak için e, ve IŞİD karanlığının tekrar hortlamaması için, Suriye'de de H T Ş çetelerinin IŞİD'in devamcısı olduğunu söylemek için şu an orada Kürt halkına karşı bir katliam yapmaya çalışıyorlar. Daha önce Alevilere, Dürzilere saldırmışlardı. Yine burada toplanmıştık. Çünkü Türkiye maalesef H T Ş'yi tanıyor ve bir konsolosluğu var İstanbul'da. Bunu burada bir kez daha H T Ş çetelerine desteğin Suriye'de katliam demek olduğunu, barışın bu şekilde olamayacağını, bu katliamın bütün sorumlularının açıkça yargılanması gerektiğini, e, uluslararası e, hukuk çerçevesinde yargılanması gerektiğini, e, IŞİD çetelerine verilen desteğin son bulması gerektiğini söyledik bir kez daha. Rojava'da özgürlük mücadelesi veren kadınlar var. Çok direndiler, çok savaştılar ve kazandılar. O direnişin ve kazanımların e, yok edilmesine izin vermeyeceğiz. Bizler de komşu ülkedeki kadınlar olarak buna izin vermeyeceğiz.